Mikrofon elimde, kelimeler dökülüyor. Hayatın ritmi bu, bazen hüzün bazen coşku. Rapıyorum sokaklarda, sesim yankılanıyor. Anlatıyorum hikayelerimi, içimdeki yangını. Arkadaşlarım yanımda, her zaman destek oluyorlar. Ailem arkamda, bana güç veriyorlar. Doğanın güzelliği sarıyor beni. Bunalım ve sıkıntı yok oluyor. Huzur dolup taşıyor. Bazen zorluklar var önümde, engeller aşmam gerekiyor. Ama pes etmiyorum, savaşıyorum çünkü biliyorum başaracağım ben, hayallerimi gerçekleştireceğim. Bu dünyada iz bırakacağım, unutulmaz olacağım. Arkadaşlarım yanımda, her zaman destek oluyorlar. Ailem arkamda, bana güç veriyorlar. Doğanın güzelliği sarıyor beni. Bunalım ve sıkıntı yok oluyor. Huzur dolup taşıyor. Bazen zorluklar var önümde, engeller aşmam gerekiyor. Ama pes etmiyorum, savaşıyorum çünkü biliyorum başaracağım ben, hayallerimi gerçekleştireceğim. Bu dünyada iz bırakacağım, unutulmaz olacağım. Hayat bir oyun, her anı yaşamak gerek. Geçmişe takılıp kalmak yerine geleceğe bakmak gerek. Sevdiklerimizle vakit geçirmek gerek. Onları mutlu etmek gerek. Çünkü onlar bizim her şeyimiz. Arkadaşlarım yanımda, her zaman destek oluyorlar. Ailem arkamda, bana güç veriyorlar. Doğanın güzelliği sarıyor beni. Bunalım ve sıkıntı yok oluyor. Huzur dolup taşıyor. Hayatın ritmi bu, inişler ve çıkışlar var. Önemli olan pes etmemek, her zaman savaşmak. Sevgiyle yaşamak, mutlu olmak ve bu dünyayı güzelleştirmek. Elimizden geleni yapmak. Hayatın ritmi bu, inişler ve çıkışlar var. Önemli olan pes etmemek, her zaman savaşmak. Sevgiyle yaşamak, mutlu olmak ve bu dünyayı güzelleştirmek. Elimizden geleni yapmak. Oh.
Hayatın ritmi bu, inişler ve çıkışlar var. Önemli olan pes etmemek, her zaman savaşmak. Sevgiyle yaşamak, mutlu olmak ve bu dünyayı güzelleştirmek. Elimizden geleni yapmak.